Bengütürk TV Çocuk Deyince programına hoş geldiniz. Bir yanımda birbirinden tatlı çocuklar, diğer yanımda çok tatlı diyemeyeceğim, değil mi? Çok da değil ama sevdiğimiz biri Kiki. Aa, Kiki. Kiki yok. Ay, uyuyor herhalde. Neyse bir sessiz olalım.
Ona sessiz olalım.
Sessiz olalım değil mi?
Evet.
Rahat rahat bir program yapalım. Çünkü Kiki nasıl? Bıdı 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 bıdı. Hep konuşuyor.
Ki uyandırırım, çatıya koyalım.
Çatıya mı koyalım?
Evet.
Hiç susmuyor ki, biz de rahat rahat program yapalım.
Tamam.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet.
Evet.
Ah, sabah olmuş.
Uyandım.
Uyuyakalmışım. Herkes gelmiş, program başlamış.
Evet Kiki, saatler önce sabah oldu. Sen neredesin?
Ben güzellik uykusuna yatmıştım da. Gerçi ihtiyacım yok ama yine de uyuyakalmışım.
Peki Kiki güzel mi sizce çocuklar?
Evet.
Beğendiniz mi?
Evet.
Tabii ki.
Evet.
Şu saçlarımın güzelliğine bak. Saçlarım çok güzel değil mi?
Hayır.
Evet güzel güzel, saçların güzel. Biraz tarayabilir değil mi arada?
Evet.
Hey, bu benim saçımın taralı hali, tamam mı?
Öyle mi?
Evet.
Kiki, senin moralin bozuktu. Ne oldu geçen sabah böyle? Geçen sabah çok üzgündün. Geldi böyle ağlıyor. Ne olmuştu?
Çünkü çok kötü bir şey oldu o gün.
Ne oldu Kiki?
Hatırlamıyorum ki.
<laughs> Ya bu Kiki niye böyle yapıyor?
Bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Hatırlamak zorunda değilim Serap.
Peki Kiki, biz çocuklarla sohbet edeceğiz. Sen biraz daha mı uyusan acaba?
Yok yok, iyiyim ben burada. Ben de çocuklarla sohbet edeceğim.
Sevdiniz mi Kiki'yi?
Hey çocuklar, nasılsınız bakalım?
Evet. İyiyiz.
Siz çok güzelsiniz.
Evet. Biz prenses olduk.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aslında ben de bir prensesim ama çaktırmıyorum.
Prensese pek benzemiyor ama.
Evet.
Ne demek benzemiyor Serap?
Evet, benzemiyor.
Peki sen, şimdi kızlar bana prenses duruşunu öğrettiler.
Evet, benzemiyor.
Eğer sen de gerçekten prensessen bilirsin bu duruşun nasıl olduğunu. Biliyor musun prenses duruşunu?
Tabii ki biliyorum. Göstereyim mi?
Göster bakalım.
İşte böyle. Ne oldu ya?
Bu prenses duruşu mu?
Evet, prensesler böyle durur.
<laughs> Nurtanem, bir prenses duruşu bana öğretmiştin ya çekim. Bir göster bakalım.
Sen de göster Zehracığım prenses duruşunu. Zehra ışıklara daldık. Aa, bu prenses duruşu mu? Bu mu prenses duruşu? Siz bana böyle öğretmiştiniz. Nasıldı? Göster. İşte bu bir prenses duruşu.
Tamam, ben de aynısını yaptım Serap.
Peki bir kere daha göster bakalım.
Ben mi?
Evet, prenses duruşu nasılmış göster.
Tamam, hazır mısınız?
Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Hadi bakalım.
İşte böyle.
Nasıl?
Hayır. Neyse tamam tamam diyelim.
Evet. Tamam.
Yoksa vazgeç. Güzel güzel Kiki, çok güzel yaptın sen de prenses duruşu.
Güzel.
Tabii ki ben dünyanın en güzel kuklasıyım, unutma Serap.
Öyle mi dersiniz çocuklar?
Hayır.
Neyse, ben bu güzelliğimle daha fazla ekranlarda durmayayım. Biraz aşağı iniyorum. Yine geleceğim.
Hayır. Hayır.
Hayır, seni istiyorlar Kiki.
Aa, gitmem o zaman, bayılırım.
Git.
Evet çocuklar.
Git, git, gitme.
Biraz sizi tamam Kiki sen de dur. Tamam anlaştık, dursun o, hiçbir yere gitmesin. Ben sizi tanımak istiyorum. Nurtanem. Hoş geldin. Birazcık kendinden bahseder misin? Kaç yaşındasın?
9.
9 mu? 9.
Ben de 1453 yaşındayım.
Peki. Peki. <laughs> 9 yaşında Nurtanem. Sizi tanıyabilir miyiz beyefendi?
Evet.
İsmin, kaç yaşındasın?
Sarp.
İsmin Sarp.
Yaşım 7.
7 yaşındasın.
Evet.
Hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk.
Sarı sarı kazak ne kadar da yakışmış. İki prensesin arasında olmak nasıl bir duygu?
Güzel.
Güzel değil mi? Peki diğer prensesimizi tanıyabilir miyiz? Uhu, prenses. Zehra Hanım. Neyse tamam. Zehra'yı rahat bırakalım. Çocuklar, çok güzel, heyecanlı sorularım var. Hazır mısınız?
Evet.
O zaman ilk sorudan başlayalım. Hayvanları seviyor musunuz?
Evet.
En çok hangi hayvanı seviyorsun Nurtanem?
Kedi.
Kedi. Başka sevdiğin hayvan var mı?
Köpek.
Köpek. Başka?
Kedi. Tavşan.
Tavşan. Peki bu sevdiklerinden bir tanesinin taklidini bize yapabilir misin?
Hav, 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 hav.
Korkuyorum. Süpersin. Bravo. Kedinin yapabilir misin taklidini? Oh, çok tatlı bir kedi oldun sen. Sarp Bey. Sarp Bey, Sarp Bey. Siz hangi hayvanları seviyorsunuz efendim?
Kuş.
Kuş, başka?
Bir de köpek.
Köpek.
Kedi.
Kuş, köpek, kedi başka?
Başka yok.
Peki sen taklit yapmak ister misin?
Evet.
Hangisini?
Şey neydi? Unuttum.
Unuttun.
Hangisiydi?
Kuş olabilir mi?
Kedi.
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 Peki seni de görelim o zaman.
Miau.
Küçük bir yavru kedi.
Miau.
Aa, kedi mi geldi buraya?
Ne oldu, niye gülüyorsunuz? Kedi mi geldi buraya?
Hayır.
Ama ben bir kedi sesi duydum.
Benden geldi.
Ah, gitti herhalde.
Benden geldi, benden.
Senden mi geldi? Hay Allah, unutmuşum. Bir kedi sesi daha duyuyorum. Sen miydin bu? Ama hep beni kandırıyorsunuz çocuklar. Kediler bastı.
Serap, neler oluyor orada?
Kiki, burada bir sürü kedi var.
Ben de sesleri duyuyorum ama ne işleri var burada?
3 tane kedi gelmiş. Bir tanesi kırmızı kedi, bir tanesi sarı, bir tanesi de lacivert kedi.
Heh, kırmızı olanı bana ver. Sahipleneyim onu hemen.
Sana şaka yaptık Kiki. Kedi değildi. Şaka yaptık.
Ne demek kedi değildi? Bir sürü kedi sesi duydum ben.
Evet. Onlar çocuklar da o kadar iyi taklit yaptılar ki seni kandırdık. Ay!
Gerçekten mi? İnanmıyorum. Hey Serap, şimdi de köpekler geldi.
Evet.
Serap, korkuyorum.
Evet, stüdyoda bir sürü köpek var. <clears throat> Ama Kikiciğim, biz hayvanları çok seviyoruz. Kedileri, köpekleri, onlardan korkulmaz ki, değil mi çocuklar? O ne? Tavşanmış.
Zaten ben de şaka yapmıştım. Ben hiçbir şeyden korkmam. Ay o ne be? Ay tamam, kendi gölgemmiş ya.
Kendi gölgesinden korktu Kiki ama diyor ki ben hiçbir şeyden korkmam. Peki Zehracığım, sen hangi hayvanları en çok seviyorsun? Kuş. Ay, ne oluyor? Birden. Ne oluyor? İmdat! Sarp, Kiki, program karıştı. Tamam.
Serap, seni ben bile kurtaramam. Üzgünüm.
Çocuklar harikasınız. İkinci soruma geçeyim mi? Hazır mısınız?
Hey!
Evet.
Bir dakika, bana en sevdiğim hayvanı sormadın.
Kikicim ama sen konuk değilsin biliyorsun, ben çocuklarla sohbet ediyorum.
Hayır, benimle de sohbet edeceksin. Değil mi çocuklar? Hadi siz bana sorun o zaman.
Çocuklar, bu Kiki her gün peşimde. Niye gülüyorsun Zehra?
Çocuklar sorsanıza.
Ben burada neler çekiyorum bu çocuklar bana.
Hasan'ı kiki.
Evet Kiki, sana sormayacağız Kiki, kusura bakma. Ben çocuklara soracağım. Her gün peşime takılıyor, biliyor musunuz bu sabah ne yaşadığımı?
Evet.
O zaman ben kendim anlatırım.
Hayır.
Benim en sevdiğim hayvan hamam böceği.
Hayır. Tamam. Hayır.
Hamam böceğiymiş ense. Peki hamam böceğinin sesini çıkarabilir misin bize Kiki?
Hayır.
Madem...
Tabii ki. Hemen çıkarıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Çıkarabilir mi acaba?
Evet, çıkaramam.
Değil mi?
İşte çıkarıyorum.
Evet.
Bu mu hamam böceğinin sesi? Bu mu?
Evet, hamam böceğinin sesi yok ki.
Ya Kiki. Tamam, biz şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz. Çocuklar, yemek yapmayı biliyor musunuz? Seviyor musunuz?
Hayır.
Bir hayır, bir evet, bir de ne geldi?
Hayır.
Hayır. Belli ki sizin evde yemekleri Nurtanem yapıyor. Değil mi Nurtanem? Ne yemek yapıyorsun?
Yumurta, köfte, annem yapıyor annem.
Annen mi yapıyor?
Pilav, dolma,
Evet. Güzel.
fasulye,
Mucize.
makarna, o kadar.
Evet. Peki bize yaptığın yemeklerden bir tanesinin tarifini verir misin? Bir de sen yemek yapıyorsun, annem, babam ve Zehra mı yiyor? Oo, senin bayağı bir iş yükün var evde. Bize bir tarif verebilir misin? Mesela köftenin tarifi. İçine neler koyuyorsun? Ya da yumurtanın tarifini ver.
Yumurtanın içine şey koyuyorum.
Ne koyuyoruz yumurtanın içine? Çok merak ediyorum. Acayip merak ediyorum yumurtanın içinde ne var diye. Unuttuk mu?
Unuttum.
Olsun, olur öyle şey.
Aa!
Ne oldu?
Kukla
Ben biliyorum Serap, ben söyleyeyim mi?
Hadi söyle bakalım Kiki, yumurtanın...
Yumurtanın içinde tabii ki yumurta var.
Aa, bildi. Hayret bildi.
Bu doğru.
Bu doğru.
Sayı yumurta.
Evet, doğru bu.
Sarı yumurta, evet, ama Nurtanem daha.
Bu doğru.
Doğru, evet, inanılmaz.
Evet, doğru.
Kiki ilk defa başardı.
Peki ben bildim.
Ben her şeyi bilirim.
Evet çocuklar, annelerimize yardım
Hayır.
Evet, evet,
ediyoruz.
Evet. Evet.
evet, evet, evet.
Hayır.
Hangi konuda yardım ediyorsun Sarp annene?
Tabakları yerleştirmede.
Tabakları masaya yerleştiriyorsun.
Hı hı.
Zehracığım, sen annene yardım ediyor musun evde? Nurtanem yemekleri yapıyormuş. Sen ne yapıyorsun? Bence sen de masayı hazırlıyorsundur diye tahmin ediyorum.
Ama yarın lezzetli.
Efendi, yardım etmiyorsun, ediyorsun. Aferin sana, iyi yapıyorsun. Bir de sizin çok güzel masallarınız varmış. Kuşlar söyledi bana. Kızlar. Masal biliyor musun?
Masal mı? Bayılırım masallara.
Ay.
En sevdiğiniz masallar hangisi çocuklar?
En çok hangi?
Pamuk Prenses.
Pamuk Prenses.
Aa, Pamuk Prenses aynı bana benziyor değil mi Serap?
Hayır.
Kikicim, üzgünüm yani özellikle gözler, burun falan çok farklı. Pek sana benzediği söylenemez değil mi?
Tabii ki sen de haklısın. Benim gözlerim ve burnum biraz daha güzel. Ama Pamuk Prenses de güzel sayılır.
Ama sen ona benzemiyorsun.
Evet.
Evet, ben ondan daha güzelim.
Hayır. Pamuk Prenses daha güzel.
Daha kötü.
Neyse neyse tamam.
Sen daha kötüsün.
Kötü müyüm?
<laughs> Sen...
Şaka.
Evet, kötüsün.
Şaka, tamam, çok severim şakaları.
Şakaydı.
Kötüsün sen. Ama sen en güzel prenses.
Evet, en güzel benim.
Evet, prenses mi?
Aferin sana.
Prensesin.
Kiki prenses mi?
<laughs> Dede sen dedesi.
Kiki bir prenses diyorsun yani. Peki Sarp, senin sevdiğin masallar var mı?
Dede. Var.
Hangisini seviyorsun?
Unuttum.
Unuttun.
Adını unuttum.
Peki.
Biliyorum ama masal adını unuttum.
Peki kim masal anlatmak ister?
Ben!
Gerçekten mi? Niye bağırıyorsun? Korkuyorum. Ay. Ya. Artık köpekten korkmuyorum. Bu numarayı bir daha yemem. Bakışlarından korkuyorum. Ay. Seveyim mi korkayım mı? Kafam karma karışık oldu.
Dört.
Korkayım. Peki çok korkuyorum.
Hayır. Hayır korkma.
Çok.
Serap, şu kedilere biraz mama alalım da sussunlar ya.
Peki hemen gidip kedilere mama alıyorum. Bana masal anlatmak isteyen var mı? Çok merak ediyorum. Peki önce Zehra anlatsın sonra sen anlat. Anlaştık mı? Zehracığım masalını dinleyebilir miyiz? Evet. Buyurun Zehra Hanım. Söz sizde. Ne oluyor? Bu bir masal mı? Bu bir masal.
Kukla gitti.
Kukla gitsin, tamam dur. Benim kafam çok karıştı. Masal anlatacaktık. Kedi oldu, köpek oldu. Her şey birbirine karıştı. Ağlayacağım şimdi.
Serap, istersen hayatın boyunca duyduğun en güzel masalı sana ben anlatabilirim.
Gülmeyin. Gülmeyin. Ah Kiki, şu anda sana hiç ihtiyacım yok. Bir dakika. Gerçekten kafam çok karıştı. Onlar da hep bana gülüyorlar. <laughs> Peki tamam Kiki, hadi sen bir masal anlat bakalım.
Aa, hazır mısınız?
Evet. Evet.
Hadi bakalım, hazırız.
Ama yani duyacağınız en güzel masal bu olacak bence.
Evet.
Öyle mi olur sizce?
Hayır.
Peki.
Çocuklar, ses verin bakalım, hazır mıyız?
Evet. Evet.
O zaman
Evet hazırız Kiki.
Evet hazırız.
masal geliyor.
Hadi bakalım.
Bir varmış, bir yokmuş.
Tamam.
Burasını hepimiz biliyoruz.
Serap, masalıma müdahale etme lütfen.
Ay özür dilerim.
Evvel zaman.
Bir varmış, iki yokmuş.
Bana kız.
Üç zaten hiç olmamış.
Oh Kiki, ağlamak istiyorum.
İşte masalım bu kadardı.
Bu muydu senin masalın?
Evet, kısa ve öz masalları severim ben Serap.
Çocuklar nasıl bir masaldı sizce?
Çok kötü.
Çok.
Çok kötü. Çok kötü.
Çok güzeldi, evet, alkışlara gerek yok lütfen.
Hayır, hayır. Çok kötü.
<laughs>
Hayır. Kiki çok kötü.
Zaten biz seni hiç alkışlamadık Kiki.
Evet.
Ben bir alkışlar duydum gibiydi de pardon. Ama isterseniz alkışlayabilirsiniz çocuklar, hiç çekinmeyin.
Nereden? Kiki, şimdi sen Nur Tanem'den bir masal dinle de masal nasıl anlatılıyormuş gördü mü?
Bir varmış bir yokmuş. Ama her zaman içinde karpuz zamanı üstünde bir tane pamuk ses varmış.
Evet. Sonra?
Sık bir eve gelmiş.
Evet.
Orada Ne?
Pamuk Prenses küçük bir eve gelmiş.
Evet.
Ondan sonra kimin eviymiş bu ev? Küçücük küçücük birilerinin evi. Küçücük. Kim olabilir? 10 cüce. Ay yok, kafam karıştı.
Cüce!
Yüze cücelerin evine.
Cücenin evine.
Nasıl da geldi aklına. Bak masalın heyecanından bile kukla gitsin ki bırak Nurtanem gitsin, yeter ki gitsin.
Kukla gitti mi?
Sonra ben çok merak ettim. Cücelere gelmiş. Kaç tane cüce vardı? 8 cüce. 15 cüce. Kaç cüce?
Burada da.
Bu kadar mı? Bir de bu kadar da gelsin yanı.
Hayır, 1, 2, 3, 4, 5.
3. 2 tane de benden olsun, 7 cüceler olsun. Sarp kaç cüce vardı? Sarp söyle bana.
30, 40.
40 cüce. Ay, ay.
Kukla gitti, anlamıyorum.
Çocuklar, benim kendime gelmem için biraz oyun oynayalım mı?
Evet.
Oyun oynayalım mı? Çok eğlenceli oyunlarımız var.
Evet.
Evet oynayalım.
Ben şimdi... Ha, Kiki sana söylemiyoruz. Ben şimdi yanınıza geliyorum ve çok
Of tamam ya.
Evet.
güzel oyunlar oynayacağız. Hazır mısınız?
Tamam. Evet.
Burada oyun malzemelerim var. Hemen bana bir yer açın bakalım. Yer açın, yer. Şöyle kayın, kayın, kayın. Ah, bu arada siz Turşu ile tanıştınız mı?
Hayır.
Turşu ile hemen tanıştırayım sizi. Turşu, biraz geriye doğru gel Sarp'cığım, arkana yaslan. Ay, burada bir prenses de bana sarılıyor. Zehracığım sen de yanımıza gel. Bu Turşu, Kiki'nin tam tersine arkadaşlar hiç konuşmuyor. Kiki hiç susmuyor. Turşu hiç konuşmuyor. Evet. Turşunun da gözlükleri var, böyle havalı olsun diye gözlük taktı. O şimdi burada dursun. Şimdi sizlere evlerinizde çocuklarınızla oynayacağınız, çok da fazla malzeme gerektirmeyen yine iki tane oyun öğretiyorum sevgili anneler babalar. Mutlaka çocuklarınızla bu oyunu oynayın. Nurtanem bir türlü oturamadı. Hazır mısınız ilk oyunumuza?
Evet.
Renkli renkli kartlarımız var. Bu kartların arkalarında iki tane kelime yazdım. Kelime var. Evet, Sarp gayet kendinden emin.
Evet.
Evet, sonra ne olmuş? İki kelime var. Bu kartlardan birini seçiyorsunuz, çekiyorsunuz.
Evet.
Sonra bu kelimelerle bir hikaye uyduruyorsunuz. Hazırsanız başlayalım.
Cümle uydursak.
Cümle de uydurabilirsin.
Tamam.
Kelime de, masal da, her şeyi uydurabilirsiniz. Buyurunuz bakalım Sarp Bey, kendinden çok eminsin sen. Niye gülüyorsun Sarp? Niye gülüyorsun? Ne oluyor? Ya niye bana gülüyorsunuz devam?
Ay, bugün bana çok güldüler. Evet, buyurunuz beyefendi. Bakalım hangi rengi seçeceksin? Turuncu. Ne yazıyormuş turuncuda?
Çünkü bardak ve resim.
Bardak ve resim. Bu iki kelime çıktı Sarp'a. Bakalım Sarp ne uyduracak bununla? Buyurunuz beyefendi.
Resim çizerken bardağa su doldurdum.
Bravo. Bir alkışlayalım mı? Sarp abiyi bir alkışlayalım. Gerçi Nurtanem Sarp'tan da büyük, 9 yaşında ama. <laughs> Evet, şimdi Zehracığım, bu Sarp'ın söylediğiydi. Seç bakalım fıstığım. Hepsine bakıyor. Okumayı biliyor musun Zehra? Bilmiyorsun. Peki. Ay ne çıktı, inanamayacaksınız. Bunu göstermek istemiyorum.
Gel.
Arkadaş çıktı, okudum orada.
Hayır, biri arkadaş, diğeri ise sakın miyavlamayın.
Şöyle.
Kedi. Ay hayır, yine kedi. <laughs> Kediden kurtulamıyoruz. Evet, şimdi tamam, tamam, lütfen, lütfen sakin ol, sakin ol. Tamam, unutun, kediyi köpeği unutun. Şimdi bu oyun ikizlere göre birazcık zor bir oyun olduğu için.
Çok güzel.
Çok güzel değil mi? Evet.
Keşke ben de sürsem. Sen bize sürekli sürsen mi?
Evet ya, bu... Ben istersen annen izin verirse sürebilirim.
Ama sür.
Süreyim. Bana prenses duruşu öğrettin sen. Ben de sürebilirim. Nasıldı prenses duruşu? Böyle gözler kapalı, kaşlar kalkık, değil mi? Evet, müthişsin. Arkadaş ve kediyi yine Sarp'a soralım. Lütfen, lütfen. Ya imdat. Ya kurtarın beni. Turşu beni kurtar ve Sarp beni kurtar. Evet, arkadaş ve kediden buyurunuz beyefendi.
Ben mi kuracağım?
Yine bu cümleyi de sen kuracaksın Sarp. Çünkü burada...
Ben koydum.
Aa, sen mi kuracaksın bu cümleyi? Kursun mu?
Tamam. Kursun.
Hayır, hayır, ben ayıracağım bundan.
Sen alacaksın. Dur. Arkadaş ve kedi.
Bundan ayıracağım.
İki tane kelimeden nasıl bir cümle kurabiliriz? Masal anlatabiliriz. Burada maksat yaratıcı gücümüz artsın.
Ama ben bundan almadım.
Ve her zaman söylediğim gibi çocuklar sen de alacaksın.
Ben bunlardan almadım.
Birazdan alacaksın. Çocuklarla güzel vakit kuralım. Güzel iletişim kuralım. Çünkü çocuklar oyunla konuşur. Evet Sarp'cığım, arkadaş ve kediyle ilgili senden bir hikaye, cümle ne istiyorsun?
Arkadaşlarımla gidiyordum. Ağaçta kedi gördüm.
Bravo. Bir alkışlayalım mı Sarp'ı? Alkışlayalım mı? Evet Zehra, alkışlayalım.
Nerede zaman?
Şimdi hadi bir tane de sen seç, sonra bir tane daha oyunumuz var. Evet. Buyurunuz hanımefendi. Prenses duruşlu hanımefendi. Buyurunuz.
Evet.
Temiz ol.
Bir Nurtanem'le deneyelim mi?
O ne?
Nurtanem, vazo ve halı ile ilgili bize bir hikaye uydurabilir misin?
Evet.
Evet, kendinden emin çünkü Nurtanem. Uydur bakalım, ne uyduracaksın?
Unuttum.
Ödül göz.
Unuttun mu? Tamam, hiç problem değil.
Öğretmenim turşunun gözlüğü ya.
Turşunun gözlüğü düşüyor, evet.
Ve hiç ben oynamadım onu. Kazım hep oynadı.
Neyi oynadı? Turşuyla mı?
Evet.
Tamam, sonra da sana verelim.
Bak yine oldu.
Evet, kardeşin aldı turşuyu. Tamam, birazdan sana. Şimdi ikinci oyunumuza geçiyoruz. Onu da hızlı bir şekilde
Evet,
Tamam.
anlatayım.
geçelim.
Evdeki herhangi bir nesneyi alıyoruz. Ben böyle bir filer aldım.
Bu ne?
Nesneyi alıyorum.
Bana ne anlat?
Efendim?
Anlat bana.
Sana da anlatıyorum. Oo, hem sana anlatıyorum hem televizyonun karşısındaki çocuklara anlatıyorum. Herhangi bir nesneyi alıyoruz ve diyoruz ki bunu ana amacı dışında ne olarak kullanabiliriz diyoruz.
Başörtü.
Başörtüsü olarak kullanabiliriz. Başka ne olarak kullanabiliriz Sarp?
Halı.
Havlu.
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 Havlu. Ellerimizi silebiliriz. Başka ne olarak kullanabiliriz?
Halı.
Ben bilmiyorum.
Benim aklıma bir şey geldi. Bunu bir pelerin olarak kullanabiliriz.
Pelin.
Burada amaç nesneyi ne olarak kullanabiliriz? Yine yaratıcı düşünceyle ilgili.
Çok terledim.
Terledin mi?
Bir an terledim.
O zaman bunu böyle bir şey olarak, yelpaze olarak da kullanabilir miyiz?
Evet ama yine terliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bu simler, bu elbise, bu güzellik nereden geliyor size?
Ya dolapta vardı.
Dolaptan mı geliyor bu güzellik?
Hı hı.
Harikaymış. Çocuklar, size bir sürprizim daha var.
Hı.
Şimdi buraya bir sanatçı geliyor. Gel şöyle, oh, rahat rahat oturalım. Ve o sanatçı ne yapacak biliyor musunuz? Resim yapacak.
Resim mi? Biliyordum.
Evet.
Gerçek mi?
Gerçek. Tuvalimiz de var. Gerçek gerçek yapacak. Evet sevgili izleyiciler. Şimdi Metin Hoca bize tuvale resim yapacak. Ama farkı şu. 80'lerde hatırlarsınız Bob Ross bize resimler yapardı. Mutlu bir ağaç çizerdi. Mutlu bir dağ çizerdi. Aynı yöntemle Metin Ceyran'ı izliyoruz.